2 yıl önce sınava girmiş biri olarak LGS ilk olarak bizim dönemde yapılmıştı ve o sıralar ne seçip seçmeyeceğimi bilmiyordum. Dolayısıyla benim için seçim yapmak bayağı bir zor olmuştu. O yıl puanım Eti Sosyal Bilimlere yettiği için orayı tercihlerime yazdım ve zaten de 2 yıldır orada okuyorum. Şöyle ki Eti Sosyal Bilimler'de aslında sayısal isteyen biri olarak gayet rahat kendimi geliştirmek için fırsatlar buldum. Özellikle hazırlık sınıfları bir kayıp olarak görülse de Eti Sosyal'de bu söz konusu değil. Çünkü hazırlık sınıfı sizin kendinizi tanımanız ve okuldaki etkinlikleri kovalayıp kendinizi geliştirmeniz için bir şans. E-Twinning, Erasmus gibi İngilizce yönelik projeler varken Almanca için PAŞ ve Almanca sertifikası alabileceğiniz A2 sınavı mevcut. Bir tek dile yönelik etkinlikler değil, okul içinde yapılan akademik sohbetler, münazaralar ve MUN'ler de düzenleniyor. Gelecek zaten kendinizi geliştirmeye baktığı için Eti Sosyal Bilimler kendinizi tam olarak geliştirmek için birebir. Özellikle okuldaki eğitim TM alanına yönelik olduğu için eğer ki lisede TM alanını istiyorsanız Eti Sosyal Bilimlere gitmenizi öneririm. Ve lise hayatı için en büyük önerim olabildiğince kendinizi tanıyıp isteğiniz doğrultusunda kendinizi geliştirmeniz.
Tercih sürecinde beni en çok zorlayan etmen hangi okulu seçeceğimdi. Çünkü geleceğe yönelik daha bir okulda eğitim görmek istiyordum ve bir sürü okul bana göre daha yakındı. Onlar arasında seçim yapmam gerekiyordu. Ama sağlığı daha yakın buldum kendime, kendi kişilik özelliklerime bakılarak. O yüzden sağlık okulunu seçtim. İsteklerimi göz önünde bulundurdum. Kendi kişiliğimi göz önünde bulundurdum. Geleceği hangi meslekle yaparsam daha mutlu olurum. Bunu göz önünde bulundurdum. İsteğe yönelik sportif faaliyet, sosyal etkinlikler oluyor. Herkese açabiliyorlar. Ama genel olarak futbol takımı var, voleybol takımı var, basketbol takımı var, yüzme takımı vardı bu sene.
Diğer türden de herkes istediği kendi branşında da istediği şekilde yarışabiliyor ya da etkinlik yapabiliyor. Lise hayatında özellikle son 2 sene üniversite sınavına yönelmeyi tercih ettim. Size de bunu öneririm. 9. ve 10. sınıfta notlarımı yüksek tutmayı özen gösterdim. Çünkü 11. sınıfta özel dallara ayrılacaktık. Onun için de puanım ne kadar yüksek olursa o kadar iyi bir alana yerleşecektim. Ben okulumda ATP bölümündeyim. ATP bölümü ise LGS puanı ile girilen bölüm. LGS puanıyla girildiğinde meslek dersleri birazcık daha az görülüyor. 9. sınıf zaten bütün liselerde ortak. Ama 10. sınıfta başlıyor meslek derslerimiz. Meslek derslerimize çok ağır bir şekilde verilmedi. Çünkü ATP'yi üniversiteye hazırlıyorlardı ve ekstradan meslek vereceklerdi. Bu bizim avantajımıza geldi. Üniversiteden sağlık lisesindeysek üniversitede farklı bir meslek seçmek zor olur açıkçası. Çünkü orada sağlık eğitimi alıyoruz ve üniversitede farklı bir şekilde seçtiğimizde kafamız karışabiliyor ve o bilgileri unutuyoruz direkt. Herhangi bir şekilde staj gördüğümüzde hani kanın iğnenin içine bizi sokmuyorlar. Daha çok geri planda tutuluyoruz. Çünkü eski düzeyde hemşirelik vardı grup olarak ama şu an yardımcılığa düştü. O yüzden hemşirenin yaptığı görevleri biz yapmıyoruz. Sadece ona yardımcı oluyoruz. ATP'ye geçiş oluyor. ATP'den AMP'ye de geçiş oluyor. AMP ne? Onu da açıklayayım. AMP ise yerel yerleşenler oluyor.
Sabiha Gökçen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyiz. LGS sınavının ilk yılına denk geldik. Sistem tam oturmamış ve nitelikli okullar yeterli sayıda değildi. Çoğu güzel ve tanınan okul nitelikli okul kategorisine konmamıştı. Puanımız güzel olmasına rağmen nitelikli okulların azlığı problem yaratmıştı. Tercih yaparken fazlasıyla zorlandık. Fakat ilk önce puanınızı kabullenmeniz ve olabilecek okulları düşünmeniz gerekiyor. Aile ve öğretmen baskısını bir kenara bırakıp ne istediğinize karar vermeniz gerek. Örneğin ilk tercihimde ailemin deyimiyle Eti Sosyal Bilimler Lisesi'ni yazdım ve tutturdum. Fakat sonradan orada okumak istemediğimi fark edip farklı okullar araştırdım. O sırada Sabiha Gökçen Lisesi'nin bana uygun olabileceğini düşündüm. Fakat öğretmenlerim benim meslek lisesine gitmemem gerektiğini söylediler. 3 kez tercih yaptım ve sonuncu tercihimde Sabiha Gökçen Lisesi'ni yazdım. Şu anda Sabiha Gökçen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum ve gayet memnunum. Sabiha Gökçen'i meslek lisesi gibi düşünüp kültürel derslerde yetersiz olduğu fikrine kapılmayın.
Okulumuz iki bölümden oluşuyor. Uçak bakım ve bilişim alanı. 9. sınıfta mesleki dersler görmüyoruz. Normal bir Anadolu Lisesi gibi kültürel derslerimizi görüyoruz. Sadece ağırlıklı olarak İngilizce dersi görüyoruz. Çünkü İngilizce bizim her alanımız için önem arz ediyor. 10. sınıfta yavaş yavaş mesleki derslerimiz başlıyor. Atölyeleri tanımaya ve artık atölyelerde ders görmeye başlıyoruz. 10. sınıfta hangarımızda bulunan gerçek uçaklarla yeni yeni tanışmaya başlıyoruz. 11. sınıfa geçerken 10. sınıf yıl sonu puanlarımıza göre dal seçiyoruz. 11. sınıfta dalımıza bağlı olarak eğitim görmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sırada kültürel dersler kesinlikle arka plana atılmıyor. Aksine çoğu okuldan daha fazla önem veriliyor. Ayrıca 10. sınıf ve 11. sınıf yazlarında işletmelerde staj görüyoruz. Üniversite sınavı da göz ardı edilmiyor ve her öğretmenimiz bu konuda tavsiyeler vererek bizi üniversite sınavına teşvik ediyor. Okulumuzun handbol, futsal, basketbol ve münazara takımları her yıl çeşitli yarışmalara katılıyor ve derece elde ediyor. Kulüplere ve proje çalışmalarına okulumuzda oldukça önem veriliyor ve okulumuz zaten bir proje okulu. Birçoğunuz birçok lise öğretmenlerinden burası ortaokul değil, eski alışkanlıklarınızı bir kenara bırakın lafını duyacaksınız. Son gün sınava çalışma, derste taşkınlıklar veyahut dersi dinlememek gibi hatalara düşmeyin. Lisede gireceğiniz ortamın derslerinizi etkilemesine izin vermeyin. Arkadaşlarınızı doğru seçin ve arkadaş ortamına uyum sağlamak için yanlış tercihler yapmayın. Hepinizi okulumuza bekliyoruz arkadaşlar.
Tercih sürecinde benim etkileyen pek bir zorluk yoktu çünkü zaten kafamda belli okullar vardı. Tercih sıramı akademik başarıya göre yaptım. Okulumuz akademik olarak Eskişehir'de birinci sırada. Bunu birçok kişi zaten biliyor. Sosyal olarak baktığımızda gerçekten her sınıfta en az iki tane çok fazla çalışan insan oluyor. Ancak herkes böyle değil. Benim birçok arkadaşım var sınıftan ve biz onlarla dışarıya da çıkıyoruz. Yemek yiyoruz. Hani onun gibi etkinlikler, turnuvalar, bunun yanı sıra bilimsel etkinlikler. Bir, öncelikle lise ortaokuldan tabii ki daha zor. Hani sınavlara daha fazla çalışmanız gerek. Ayrıca bir fen lisesi olduğu için bunun fen bölümüne ve matematiğe daha fazla çalışmanız gerekiyor bizim okulda. Bunun yanı sıra lise hayatı ortaokuldan farklı olarak daha fazla bilimsel şeylerle ilgilenebiliyorsunuz.
Tercih döneminde beni en çok zorlayan şey kesinlikle konuştuğum <laughs> her kafadan farklı bir sesin çıkmasıydı. Yani kimisi der ki şuraya git, kimisi der ki buraya git, kimisi der ki hepsini bırak şuraya git. Ve insanın kafasını çok karıştıran bir durum bu. Yani Herkes farklı bir şey söyler, siz emin olamazsınız. Sürekli bir tereddüt hali. Ama insanların söylediklerini bir ikinci plana atıp kendinizi dinlemek sanırım bunu aşmanın en kolay yolu. Yani içten içe ne yapmak istediğinizi düşünün. Nasıl bir ortamda bulunmak istediğinizi düşünün. Gelecekte neler yapmak istediğinizi düşünün. Nasıl bir lise hayatı istediğinizi düşünün. Kendi sıralamamı yaparken en çok dikkat ettiğim şey yazdığım okulun lise hayatında beklentilerimi karşılamasıydı. Ya peki beklentilerim neydi? Ben dolu dolu bir lise hayatı yaşamak istedim. Yani dönüp bakınca test çözerek veya işte sırada oturarak geçmiş bir 4 yıl değil de yeni tecrübeler edindiğim, yeni şeyler denediğim, arkadaşlıklar kurduğum, eğlendiğim ve hepsinden öte kendimi geliştirdiğim bir 4 yıl görmek istedim. Çünkü ben hiçbir zaman akademik başarının tek başına yeterli olduğunu düşünmedim. Her zaman farklı şeyler yapmak istedim. Kendimi farklı alanlarda da görmek istedim. Peki bu aradığımı Eyale'de buldum mu? Şöyle söyleyeyim, fazlasını bile buldum. Yani okula girdiğim anda o kadar fazla çeşit imkanla karşılaştım ki yani sizin ilgi alanınız ne olursa olsun emin olun onunla ilgili bir şey bulacaksınız okulda ve Eskişehir Anadolu Lisesi hepsinden önce bir proje lisesi. Dolayısıyla bu ne demek? Öğretmenler sizin gibi sınavla ve seçilerek okula geliyorlar demek. Dolayısıyla hepsi alanında gerçekten uzman ve bilgili insanlar. Ve benim en sevdiğim olaylardan biri okulda dersler böyle fikir alışverişiyle işleniyor. Yani interaktif bir şekilde işleniyor. Oturup sıranın üzerinde bön bön öğretmeni dinleyip baktığınız <laughs> dersler değil de sizin konuştuğunuz, öğretmenin konuştuğu, birbirinizi dinlediğiniz ve fikir alışverişi yaptığınız dersler oluyor. Yani kendinizi ifade edebildiğiniz dersler oluyor ve karşınızdaki insana sizi dinlediğini, saygı duyduğunu ve fikrinizi önemsediğini biliyorsunuz. Ve bu bana kalırsa öğretmen-öğrenci ilişkisinde gerçekten paha biçilemez bir şey. Bundan sonra bence eyaleye eyale yapan kulüplerimiz var. Bu kulüplerin en iyi olayı ne? Yani sizin lise hayatınızı dolu dolu yaşatmakla kalmıyor. Bu kulüplerde bulunmak, siz bir özel üniversiteye başvuruda bulunduğunuz zaman, özellikle bir burs başvurusunda bulunduğunuz zaman sizi o sırada ciddi yükseğe çıkartacak şeyler. Yani akademik başarı tek başına yeterli değil. Yani insanlar bundan daha fazlasını istiyor ve eyale de emin olun size bunu veriyor. İzcilik kulübümüz var ve izcilik dünyada ciddi anlamda prestiji olan ve önem gören bir teşkilat. Ve edebiyat dergisi var Çınaraltı adında. Bu Çınaraltı'nın ismi de şuradan geliyor. Bizim okulumuzun bahçesinde çok büyük bir çınar ağacı var. Yani ta okul belki dikilmeden bile önce oradan ciddi orada olan yaşlı bir çınar ağacı var orada. Münazara kulübümüz var. Münazara size kendinizi ifade etme konusunda ciddi şeyler katacak bir kulüp.
Bilişim kulübümüz var, robot kodlama kulübümüz var, satranç, müzik, resim. Yani ne ararsanız var. Dediğim gibi ilgi alanınız ne olursa olsun mutlaka bu okulda bir şey bulacaksınız. Nereye giderseniz gidin. Umarım istediğiniz yer olur ama olmazsa bile tadını çıkartın. Çünkü gerçekten ben lisenin insan hayatında çok özel bir yeri olduğunu düşünüyorum. Yani.